Avrupa'da birkaç merkezde, Türkiye'deki merkezde, biz işte şey, Hacettepe Üniversitesi.
Abi yirmi iki, özür dilerim, yirmi yirmi beş, yirmi beş abi, yirmi beş.
yirmi iki.
yirmi beş.
Bunu görüntüleyerek buradan opak madde, boyar madde vererek bunu tespit edebiliyoruz. Geri gönderelim. Gel.
İçeri mi?
Gel gel içeri gel.
Işık kötü.
Kalp delikleri oluyor. Bunu bizim kapatmamız on beş yirmi dakika. Ben de onları biliyoruz hmm. yani. Onun aynısını oraya koyduk tabii. Zorlu bir operasyon geçirdin.
Teşekkür ederim. Doğrudur.
Şükür e, tekrar sağlığına kavuştun.
Allah şükür olsun. Allah razı olsun.
Kalp duvarında krize bağlı, kalp krizine bağlı bir yırtık söz konusu oluyor. Bu durum ölümcül bir durum. Müdahale edilmediği takdirde bir yıl içerisinde, bir ay içerisinde özür dilerim, ölüm oranı yüzde doksanlara kadar ulaşıyor. Biz de e, literatürü araştırdığımızda e, Avrupa'da ve Amerika'da kısıtlı vaka serilerini görüyoruz. Avrupa'da yaklaşık yirmi beş adet bir vaka serisi, A B D'de otuz adet bir vaka serisini inceleyerek bu vakaların e, nasıl yapıldığını değerlendirilerek a, hastamıza bu kısırlı vaka e, tecrübesi eşliğinde anjiyografik olarak girişim planlıyoruz. Hasta ve yakınlarıyla durumun e, ciddiyetini paylaşıyoruz ve hastamızı anjiyografiye alıyoruz. Yaklaşık üç saatlik bir operasyondan sonra bu kalp yırtığı başarılı bir şekilde tarafımızca şey yapılıyor, kapatılıyor. Yaklaşık on dört gün sonra hastanın e, laboratuvar parametreleri tamamen normale dönüyor. Kliniği tamamen normal hale geliyor ve hastamız taburculuk durumuna erişmiş oluyor. Biz bu vakayı e, uluslararası literatürde e, yayınlamayı düşünüyoruz. Kısıtlı vaka serileri var. Bunların yüzde elliye yakını başarısız olmuş, yüzde elliden daha az bir kısmı başarılı sonuçlanmış. Bizim vakamızda çok şükür başarılı bir şekilde sonuçlandı. Doğuştan olan kalp deliklerini kapatırken uyguladığımız tekniği hasta özelinde, vaka özelinde acaba kalp yırtıklarında da kullanabilir miyiz diye bir teknik ortaya çıkarmış olduk. Çünkü şu anda tıbbi teknolojiyi inceleyecek olursak bu septal yırtıklar için üretilmiş bir tıbbi teknoloji söz konusu değil. Bu hastalar bir nevi kaderine terk ediliyor. Çoğu hastada vefat ediyor. Ama biz bu tekniği uygulayarak gayet başarılı bir şekilde hastamızı sağlığına kavuşturduk. Yani biz bu tedavi yöntemini uygularken daha önce yapılmış vakaları dikkate alarak bu vakamızı gerçekleştirdik.
E, bu yapılan daha önceki vakalara bakacak olursak Türkiye'deki verilerimiz çok çok az. Bizim karşımıza çıkan bir literatür verisi yok. Yapılan hastaların, denenen hastaların birçoğu e, vefatla sonuçlanmış. Dünya literatüründe, Avrupa literatüründe yirmi beş tane vaka serisi var. Bunların da on altısı vefat etmiş. A B D e, literatürüne baktığımızda otuza yakın bir vaka serimiz var. Onun da yaklaşık yüzde otuzu vefat etmiş. Bu bizim e, Türkiye'de, Doğu Anadolu'da, Erzurum'da bildiğimiz kadarıyla e, bazal septal rüptür dediğimiz e, perkütan olarak, anjiyografik olarak kapatılan, başarılı bir şekilde kapatılan ilk vaka olarak karşımıza çıkmakta. Öyle görmekteyiz yani.
Mutluyum. Cenab-ı Allah razı olsun kendisi kendisine, e, hocamına. E, mutluyum. Allah'a binlerce şükür. E, hayata bir daha döndük.
Ertesi gün tabii Gökhan Bey'le biz görüştük. Durumun ciddiyetini bize anlattı. Ameliyat risklerini bize anlattı. Yani olabilecek kötü sonuçlar da oluşabilir. Çok ciddi bir ameliyat geçirecek e, babanız dedi bize. Yani ufak bir umut da olsa biz e, müdahale etmek istiyoruz dediler bize. Biz de tamam, siz nasıl uygun görüyorsanız güvendik. Çok teşekkür ediyorum ona. Gerçekten yani bizi tekrar hayata tutundurdu. Onu iyileştirdiler. Çok sağ olun. Çok duygulandım. Yani çok kötü bir dönem geçirdik biz.
Hocam bana bakın bir de. Çok güzel. Tamamdır. Hocam biraz
Evet.
Müdürüm sohbete de arkadaş çeksin.
Güzel. Yürümen falan açılmış. Senin Hı hı.
Allah'a şükür.
Şey, bu tabii şey, reklam tarafı ama önemli olan senin şeysin.
Tabii.